Merhabalar arkadaşlar. İşte ben geldim. Ben Zehra Batır Gündüz. Bugün sizlerle birlikte kek yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane yumurta, bir bardak yoğurt, bir yarım da yağ, bir bardak şeker, bir kaşık portakal kabuğu, bir çay bardağı portakal suyu, 2 bardak da un ve bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Evet arkadaşlar, burada da tepsi var, yağlattık. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Önce yumurtadan başlıyoruz. Döktük. Bunu buraya. Tamam. Bu bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güzelce ne çırpıyoruz. Ne çırpıyoruz arkadaşlar. Evet. Çırpıyoruz. Evet arkadaşlar. Bitti bu. Evet. Ama arkadaşlar daha çırpacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şekerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi yine çırpacağız. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi arkadaşlar bunu döküyoruz. Bitti. Çok kaldı. Oldu. Şimdi arkadaşlar yine çırpıyoruz.
Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi portakal kabuğumuzu dökeceğiz. Neyse, bu kadar yeterli değil. Durun, şöyle elimle koyayım. Şimdi yine çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi arkadaşlar portakal suyunu döküyorum. Bu bitti. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi arkadaşlar bunları döküyoruz. Bu bitti. Şimdi bunu döküyoruz. Ay battı. Neyse. Şunu atacağız şuraya üstüne. Şimdi yine çekelim.
Arkadaşlar bitti. Şimdi bir bardak unumuzu döküyoruz. Şimdi yarım olanı. Tamam, şimdi arkadaşlar yine çırpıyorum. Şimdi arkadaşlar tepsiye koyuyorum. Çırpıcıyı şu tabağa koyacağım. Annem yaptı. Evet arkadaşlar, annemden yardım istedim. Annem tepsiye koydu. Biz fırını ısıttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, 2-3 derece bekleteceğiz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, benim kekim pişti. Evet arkadaşlar, başka şimdi ben tatacağım. Güzel arkadaşlar, tavsiye ederim. Afiyet olsun.